Tane açıortay var. Burada ben özellikle şuna dikkat edeceğim arkadaşlar. Bir üçgen olmasa bile açıortay dikiniyorsa ben onu önce bir ikizkenara tamamlarım. Bakın gördüğünüz gibi şöyle bir P A A C eşit olacak şekilde yaptım. Tamam. Sonra şunu söyleyeceğim size. Bak burası çok önemli. Çok da basit bir şey. Bir kere bir kenar ortay ikiye bir oranında bölünüyorsa bu kesinlikle ağırlık merkezidir. Soruda bunu görmenizi istiyor. Dolayısıyla burada aynı şekilde A D ile de D P eşittir. Çünkü bu da bir kenar ortaydır. İki tane kenar ortayın kesim noktası artık. Hatta şu da var. Açıortay kenar ortaysa aynı zamanda yüksekliktir. Yani bu üçgen ikizkenardır. E bir anda şöyle oldu. A P yazayım bakın. A P A C'ye eşitti başlangıçtaki açıortay dikten dolayı. Sonra şimdi yaptığımda da bu mordan dolayı arkadaşlar C D kenarortay ve açıortay olduğu için yükseklik oldu. Aynı zamanda ikizkenar oldu. Haliyle buradan da A C de P C'ye eşit oldu. Yani eşkenar üçgenmiş. Burası otuz otuz. Böylece arkadaşlar yine otuz otuz. Bundan sonra artık işte e, burası zaten doksan altmış olmuş oldu. Bizden mavi üçgenin alanını istiyor. otuzun kar, doksanın karşısı altı, otuzun karşısı üç, altmışın karşısı üç kök üç. üç çarpı üç kök üç bölü ikiden dokuz kök üç bölü iki geldi C şıkkı. A B C ikizkenar üçgen demiş. Ne olur ne olmaz kırk beşlerimizi yazalım şöyle. Neden bu arada buraya kırk beş yazdım? Ağırlık merkezi kenar ortay. E zaten bir ikizkenar üçgende kenar ortay aynı zamanda yükseklik ve açıortaydır. Bu yüzden arkadaşlar. Şimdi haliyle altı olduğuna göre burası da e, üç kök iki, üç kök iki. Şimdi gelelim. Peki burada şeyi ne yapacağız? A B A C'yi kullandıktan sonra şu beyaz bölgeye nasıl bir hareket yapacağız? E zaten ağırlık merkezi dediğine göre burası iki kök iki, burası da kök iki arkadaşlar. Haliyle bu da iki iki oldu. Şimdi A B D'nin alanı kırk beş kırk beş doksan üç kök iki çarpı üç kök iki bölü iki yani dokuz birim. Beyaz bölgenin alanı iki çarpı iki bölü ikiden iki geldi. Bunların farkı dokuz eksi iki yedi, pembe bölgenin alanı B şıkkı. Sinüslü alan formülünden hallederiz diye düşünüyorum. Çünkü biraz doksanlar fazla bakın. Alfa beta doksan, alfa beta doksan. Şimdi buraya x diyorum, buraya da x diyorum. Pek bir şey belli değil gibi ama iki kök altı çarpı x bölü iki sinüs alfa. Sinüs alfa da bu beyaz üçgende iki kök altı bölü x. Hemen yerine yazarsak iki kök altı bölü x, x'ler gitti. yirmi dört bölü ikiden on iki oldu A şıkkı.
Soru değil ama bizim için önemli bir soru olduğunu düşünüyorum. Katlamalarda bir de ben hep söylüyorum. Hangi soğan kolayımıza geliyorsa onu yapıyoruz. Ben burada şimdi katlanmış şekli geri açacağım ki daha iyi göstereyim. Bir de paralelli ağırlık merkezli durumlarda lütfen şunu göz önüne alalım. Bir kere kenar ortay ikiye bir oranında böler. Aynı zamanda paralellerin hepsini kenar ortay ikiye bölecektir arkadaşlar. Sonra burada bunun paralel olduğunu nereden anlıyoruz? Zaten söylemiş. Onu soruda okumayı unutmayın lütfen. Şimdi bundan sonra artık şöyle A G'yi katladığımızda G A üssü olduğu için bak yine aşağıdaki kısımda A olacak. O zaman harflendirmeye başlıyorum. Diyorum ki şurası S ise bir bölü iki benzerlik oranından dolayı üç S olur. Katladığımızdan dolayı direkt A G E de dört S olur arkadaşlar. Sonra burası karşılıklı oranlar aynıdır. iki B'ye B dersek ikinin üçe oranı benzerlik oranı dört bölü dokuz oldu. Alan oranı benzerlik oranının karesiydi daha doğrusu. Toplamda dokuz S olması için şuraya da iki S kaldı. Şimdi C o zaman iki S oldu. Buradan bakın. Sağ, sol taraf kesip atılmış çünkü. Sonra B üç S oldu. A da arkadaşlar S oldu. Şimdi buradan ilk çıkaracağımız sonuç gerçekten C, e, C artı A B'ye eşit. Tamam, bu doğru. Çünkü B'yi üç S bulmuştuk. iki S artı S. B iki C'ye mi eşit? Hayır. Bu yanlış oldu. Alan A B C'ye bakalım şimdi. A B C arkadaşlar dokuz S, dokuz S daha on sekiz S yapar. Peki bunları toplayalım şimdi. A'nın dört katı dört S. B'nin dört katı on iki S. C'nin iki katı dört S. Hayır, bu yirmi S yaptı. Bu da yanlış oldu. Cevap yalnız iki B. sekiz, beş ve yedi verilmiş. Paralellik var arkadaşlar. B F C üçgeninin alanını bulacağız şimdi. Bir kere paralellik olduğu zaman şuraya beş K, buraya da yedi K diyebiliriz değil mi? Nasıl olsa paraleller arası yükseklikler değişmez arkadaşlar. Bu yüzden de alanlar oranı tabanlar oranı olur. Şimdi gelelim buradaki on sekiz ve beş ile yedinin durumuna. Bakın şunları şöyle bir şey yapacağım. İzleyin lütfen. D E. Şimdi bu beş K yedi K ya. Ben bu iki üçgeni birleştirsem sonuç olarak şu D E C'nin alanı da on iki yapar mı yapmaz mı? Bunu bir düşünün bakalım. Tabanları arkadaşlar topladım. Sonra yükseklik değişmiyorsa bu ikisinin toplamı D E C'nin kesinlikle alanına eşittir. Neden? Aslında çok basit. Solda da göstereyim. Bu B noktasını uca kaydırırsam beş yine böyle olur. O zaman on sekizde burası olduğu için alanlar oranı tabanlar oranı böyle bak üç K'ya iki K gelir. Paralellikte karşılıklı oranlar aynı. Yine üç A'ya iki A. Böylece on sekiz on iki daha otuz.
Diğer tarafta üçe otuz ise yirmiye ikiye yirmidir. Toplam alan elli oldu. Haliyle toplam alan elli olduğu için zaten B F C'ye de otomatik olarak yirmi kaldı. on iki on altı B D de D C'nin üç katı verilmiş. Şimdi bu orandan yararlanarak ben dik kenar varken oranda varsa böyle bir paralel indirmenizi tavsiye ederim. Böyle indirince arkadaşlar üçün dörde oranı ne olmuş oldu? on iki oldu değil mi bu H'ta? O zaman bitti. D H on iki, A E on iki bölü iki cevap arkadaşlar buradan altı çarpı on ikiden yetmiş iki E şıkkı oldu. Dikkat, A D ve F E paralel ya. Şu F E'ye dokunmayacağım. Şu kalan D köşesine A'ya ittireceğim. O zaman buradaki sarı bölge ile mavi bölgenin alanı aynıdır. Tabanlar değişmiyorsa yükseklik zaten değişmez, alan da değişmez. O zaman artık şöyle bir durum oldu. Birleşti. Komple şu mor üçgene bakın. Bu üçgenin alanı D, B, E, E C'nin üç katı olduğu için S ise buradaki bölgenin alanı da üç S olacak komple A B E. Toplam alan dört S otuz altı. S arkadaşlar dokuz yaptı B şıkkı. Arkadaşlar alfa ve üç alfayı şöyle kullanayım. Bakın şimdi buraya alfa, buraya da üç alfa. Alfa diye ayıracağım, tamam mı? Kopartıyorum şöyle. Buraya iki alfa yapıyorum. Neden? Böylece iki iç bir dıştan iki alfa elde ediyorum. Burası da beş. Şöyle K diyelim. İkizkenar üçgen arkadaşlar. Bu arada altı kaldığı için A K da altı oldu. İkizkenar bir üçgen, hemen tabana dik indiririm alan bulmak için. üç, üç, dört. Hemen bu üçgenin alanını bulabiliriz. dört çarpı altı bölü ikiden üçgenin alanı arkadaşlar on iki olmuş oldu. Şimdi dikkat. beş S on iki. Neden beş S diyorum? Bu beş, burası altı. beş S altı S derim. O zaman beş S on iki ise S on iki bölü beş. Bana kaç S lazım? Toplamda on bir S. Yani on bir çarpı on iki bölü beş. Buradan da arkadaşlar on iki bölü beş iki nokta dört, on bir ile çarparsam yirmi altı nokta dört olacak B şıkkı. Burada arkadaşlar üçgenin alanını bulurken tabi gidip şuradan dikindirip yüksekliği bulmak ve A C kenarını bulmak doğru olmayabilir. Mantıklı olan e, burada şu B D tabanına odaklanın. Mümkün olduğunca bir birim bulabileceğiniz yerlere, tam sayı bulabileceğiniz yerlere odaklanın ki daha kolay yapabilin. B D uzunluğunu biliyorum. E buna ait yükseklikte bakın A'dan çıkar.
A'dan çıkan yükseklik altı birim. Taban arkadaşlar üç birim. Üst bölge A B D'nin alanı ne gelmiş oldu? altı çarpı üç bölü iki yani dokuz. Aynı mantıkla arkadaşlar C'den de bir dik indirin. En azından buradan inen yüksekliğin iki olduğunu biliyorum. Bu da B D C'nin alanını getiriyor. Taban üç, yükseklik iki bölü ikiden alan üç geldi. Toplam alan on iki oldu. C şıkkı. Çok basit bir şey yapacağız. Alanlar oranı, tabanlar oranı. Şimdi buraya yedi S diyorum. E, toplam alanda o zaman böyle buraya da yirmi beş S dersek otuz iki S. Yarısı D E C'ymiş. Buraya o zaman on altı S kalır. Mecburen yirmi beş S olması için de dokuz S buraya. Şimdi paralellikten dolayı on altı S'in yirmi beş S oranının karekökü dört bölü beş yapar. Tabanlar oranı dört bölü beş demektir. Haliyle küçük parçaya dört Y dersek tamamına beş Y demeliyiz. O yüzden beş Y yirmi beş ise dört Y yirmi olur. A şıkkı.